Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Adayı Levent Karlıbel kahvaltı programında basın mensupları ile bir araya geldi. Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Adayı Levent Karlıbel, "Ortak bir hedef ve ülke etrafında değerlerimizi hedefe dönüştürecek çalışmalar yaptık. Esnafın, tacirin, sanayicinin seçimden seçime değil, her zaman yanında olacağız." dedi. Bu süreçte çok farklı bir seçim sistemi ya da çalışma sistemi uygulamaya çalıştık tüm genç arkadaşlarım siyasi görüşlerini hiç aldırmadan bir araya topladık. Ortak bir hedef ortak bir ülkü etrafında hayallerimizi hedefe dönüştürecek çalışmalar yaptık. Bu çalışmanın da sonuna geldik. Yarın son e, aktif gün diyelim. İlk defa kapalı kapılar arkasında ya da hiç kimsenin farkında olmadan yapılan seçim çalışmaları seçmenlerin önüne sunuldu. Çok açık davrandık. Herkesle paylaşmaya çalıştık bunu. 3000'e yakın oy kullanacak seçmenin tümüne ulaşmak için elimizden geleni yaptık. Ulaşamadıklarımız bize affetsin. Diğerlerinin de desteğini bekliyoruz. Çok genç arkadaşlarla yola çıktık. Hepsinin işi, eğitimi son derece düzgün. Çok bölümü <laughs> yenileme çalışmalarımız var. İnşallah cumartesi günü saat beşten sonra daha mutlu, daha huzurlu bir güne başlayacağımızı düşünüyorum. Prensiplerimiz temeli orada olan, hedefi orada olan cümlelerle kuruldu. Birincisi farkındalıktı bunu. Her şeyin farkına varalım. Bu çağ farkındalık çağıydı. Zenginin de, fakirin de, işini yeni kuranın da, işini çok geliştirmiş olanın da farkında olalım istedik. Çünkü hep ihmal edildi. Bizim sanayicimiz ve esnafımız seçimden seçime hatırlandı. Biz bunu değiştirmek istiyoruz. Onlarla tüm sıkıntılarını, tüm beklentilerini paylaşmak istiyoruz. ...şehir olarak da katkımız olsun istiyoruz. Önce... ...bu yöredeki esnafın... ...tacirin, tüccarın veya sanayicinin... ...gelişmesi, bu gelişmeden... ...alınacak payın... ...halkımıza yansıması için... ...elimizden geleni yapacağız. Orduyu... ...ticaret ve sanayi adasını nasıl yöneteceğimize gelince... Mutlaka geçmişimizden ders alacağız. Kuruluşu yüz yıllara varan son e, rakamlarla yüz yıllık firmalarımız var orada. Bu ve benzeri firmaların bilgi birikimlerinden her zaman faydalanacağız. Mutlaka bir danışma meclisi kuracağız. Her sektörün eski ve kadim firmalarının temsilcilerini toplantılarımıza davet edeceğiz. Onların fikirleri bizim için çok önemli olacak. Ama aynı zamanda da çağın gerçeklerine uygun bu yüzyılın eğitimini almış, bu yüzyılın ufkuyla çalışan genç arkadaşlarımızla da icraatın içinde olacağız. Orduyu barıştırmamız gerektiğine inanıyorum. Orduda inanılmaz bir kopukluk yaşanıyor. Kimisi siyasi ayrım, kimisi statik ayrım, statü ayrımı. Organize sanayisiyle küs, iş adamıyla küs, sanayicisiyle küs, fındıkçısıyla küs, bir ticaret ve sanayi odasıyla başarılı olamayacağımızı görüyoruz. Ticaret ve sanayi odasının bünyesinde tüm dernekleri, iş adamı ve sanayici dernekleri toplamayı düşünüyor. Onların orada minik bir irtibat, irtibat ofisi olacak ama orayı çok aktif kullanacaklar. Böylece onların fikirlerinden, onların katılımlarından yararlanarak daha güçlü bir ordu yaratmaya çalışacağım. Bu yola çıktığımda bana destek olan tüm arkadaşlarıma, bize teveccüh gösteren ordulu esnaf, sanatkar, iş adamı ve sanayicilere çok çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Bu seçimin bana getirdiği en güzel şey aslında orduyu keşfetmek oldu. Son derece iyi eğitimli, son derece başarılı genç arkadaşlarla tanıştım. Ve onları aramıza aldım. İnanın bu siyasetin çok üstünde, e, siyasetle hiç örtüşmeyen bir dostluk grubu yürüyüşüne döndü. Beni en çok mutlu eden şey de bu. Bu dinamizmi inşallah çalışmalarımıza da yansıtacağız.